A bir Capital Yatırım'dan herkese merhaba. Ben Şule. Bugün A bir Capital Portföy, Portföy Yönetim Direktörümüz Sayın Feyzan, Feyzan, Ferzan Peyk'le birlikteyiz. Özür diliyorum Ferzan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Şule?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Dilerseniz çok kısa bir yurt dışı piyasalarıyla başlayalım.
Tabii ki.
Program akışına göre de devam ederiz. Ee, Amerika tarafında J P Morgan C E O'su Jamie Dimon yeni açıklanan iş gücü verilerinin Amerika ekonomisinin yavaşladığını doğruladığını ve ülkenin resesyonuna doğru gidip gitmediğine dair belirsizliği artırdığını söyledi. Sizlerin eklemek istediği bir konu var mıydı durumla ilgili?
Valla şöyle, e, son herhalde bir e, üç dört haftadır en e, yurt dışında, özellikle Amerika'da en e, hararetli tartışma e, işsizlik verisi. E, işte hani Amerikan Merkez Bankası e, öncelikle e, son hani bir aya kadar ya da son e, toplantısına kadar, son verilere kadar hep enflasyonu ön planda tutuyordu. İşte e, Merkez Bankası'nın hedefi olan yüzde ikinin uzağındayız. iki nokta sekiz üç aralığında işte veri dalgalanıp duruyor. E, Merkez Bankası hani biz politika, faiz politikamızda bu e, enflasyonu aşağı çekmemiz lazım. Hani birinci önceliğimiz bu diyordu. Hani iş, e, iş piyasası, istihdam piyasası aslında iyi gidiyor, kötü gitmiyor. İşte büyüme verileri iyi gidiyor. Dolayısıyla hani o tarafı biraz e, şey yapabiliriz, es geçebiliriz, oraya bir es virgül koyabiliriz. Daha çok enflasyon tarafına yönelelim gibi bir bakış açısı vardı. Fakat e, son iki e, tarım dışı istihdam verisi oldukça düşük geldi. Zaten hani e, son açıklanan değil, bundan önce bir açıklanandan sonra biliyorsunuz istatistik e, bürosu diyelim Amerika'daki e, çalışma istatistiklerini sunan büronun başkanı görevden alındı. Yerine yeni başkan atandı vesaire. E, evvelki günde, salı günü de e, şimdi bu Amerikan verileri önce e, hızlı bir şekilde açıklanıyor. E, yani biraz böyle kaba taslak e, hesaplamalarla hesaplanıyor. E, hızlı bir şekilde piyasaya açıklanıyor. Ondan sonra bunlara sürekli revizeler geliyor. E, burada da yine dediğim gibi İstatistik Bürosu e, Mart iki bin yirmi beşten Mart iki bin yirmi dörde kadar e, geçtiğimiz bir sene boyunca e, verilerde hani bu verilerin final halini açıkladı ve toplamda da e, bir milyona yakın e, istihdam kaybı olduğunu açıkladı. Bu tabii e, bayağı bir hani e, ne diyeyim infial yarattı e, Piyasa oyuncularında. Aslında Jamie Dimon da e, diğerleri de biraz bunlara e, şey yapıyor. E, yani şu an tartışmalar, ya biz aslında e, Amerika'da resesyonun içindeyiz ama hani e, acaba bunu hissetmiyoruz mu? E, işte datalar doğruyu gösteriyor mu gibi e, tartışmalar başladı. E, işte aslında hani e, P M I verileri ya da büyüme verileri e, bir resesyona işaret etmiyor. Ancak istihdam verisi e, gerçekten kaygılandırıcı. Yani hem geriye dönük hem de yani bunu şey de diyebiliriz aslında. Bu hani dediğimiz bir milyon Mart yirmi dört Mart yirmi beş iki bin yirmi beş yılları arasında bir revize. Yani bu e, önümüzdeki dönem için çok da bir şey normalde e, şey yapmıyor. E, Fed'e, Amerikan Merkez Bankası'na aslında bu konu ışık tutmuyor. Hani ama e, yani bu işsizlik konusunda, istihdam konusunda bir hassasiyet var. İşte bir kısım insan da burada e, Trump'ın başa gelmesinden sonra e, göçmenlere uygulanan hani e, kanunsuz göçmenlerin sınır dışı edilmesi, işten çıkartılması, aslında bunun da istihdam verisini biraz bulandırdığını, bozduğunu da e, şey yapanlar, e, savunanlar var. Ama e, ez cümle yani bu veriler ışığı altında e, Amerikan Merkez Bankası hani enflasyon öncelikli bakış açısından istihdam öncelikli, yani biraz istihdamı da artık en az enflasyon kadar önemseyen bir e, bakış açısına doğru geldi. Bu da ne demek oluyor? Bu da faiz indirimi anlamına geliyor. İşte on yedi Eylül'de, yani haftaya bugün Amerikan Merkez Bankası'nın muhtemel toplantısında bir e, yirmi beş baz puanlık indirim e, bekleniyor. Zaten bu da işte e, piyasa beklentilerinde yüzde doksan yedilere ulaşmış durumda. Yani e, burada bir sürpriz olma ihtimali pek de bulunmuyor. Yani bu kadar kısa süre kalmışken, piyasa beklentisi de bu kadar yüksekken bu yirmi beş baz puan indirim gelir. Bu da hafif hafif fiyatlanmaya başlıyor. Aslında dün de birazcık e, özellikle Amerika'nın öğleden sonra diyelim seansında teknoloji şirketlerinin e, önderliğinde biraz da fiyatlanmaya başladı. İşte Nasdaq, e, S and P e, artı kapatmayı başardı. Ee, burada e, yirmi beş hani e, çok pardon şeye geçmeden, ayın on yedisine gelmeden bugün aslında e, saat üç buçukta, yani bir yirmi beş dakika sonra önce e, Amerikan üfesi açıklanacak, üretici fiyat endeksi açıklanacak. Yarın da Amerikan e, tüketici fiyat endeksi açıklanacak. E, burada aslında piyasa beklentileri işte aylık sıfır virgül üç gibi e, yüzde oranların açıklanması ve yıllık enflasyonun da iki nokta sekiz civarında olması. E, yani bu konuda tahmin yapan e, şeyler var. Hani bazı şirketler var, bunların üstünden açıklanacak veriler hakkında tahminlerde bulunuyorsunuz. E, bu tahminlere göre de hani e, büyük olasılıkla e, piyasa beklentisine yakın bir şeyler gelecek. Bu da hani Fed'i e, faiz e, indirimi konusunda daha da elini rahatlatacak gibi gözüküyor.
E, hani enflasyon tarafında pozitif bir sürpriz olursa, atıyorum sıfır nokta üç beklenen şey sıfır gelirse, eksi sıfır nokta bir gelirse belki Fed'i sıfır nokta yirmi beş değil de elli baz puan e, indirmeye doğru yönen, yönlendirebilir. Hani bunun olasılığı şu anda hani olasılıklar olarak yüzde sekiz civarında gözüküyor ama dediğim gibi yani bugün ve yarın açıklanacak olan e, enflasyon verileri önemli. Çünkü hani e, işsizlik şimdilik sahnede kendini ön e, planda yer bulsa da enflasyon aslında en büyük şey. Yani aslında en büyük korku hani işsizlik e, verisinin kötüye gitmesi ve aynı zamanda enflasyonun da yukarı gitmesi. Bu hakikaten hani e, tüm Amerikan e, ekonomik e, politikasını ortaya koyan oyuncular için, aktörler için içinden çıkılması zor bir durum. E, ama ben hani şahsi fikrim yirmi beş baz puan e, indirim yapacaktır. Hani elliyi ben biraz daha uzak görüyorum. Datalar iyi de gelse. E, senenin kalanında iki tane daha toplantısı olacak Amerikan Merkez Bankası'nın. Burada da bir e, iki tane daha yirmi beş baz puan faiz indirimine gidilmesi e, Amerikalı piyasa oyuncuları tarafından ve yani global piyasa oyuncuları tarafından da yüksek ihtimalle bekleniyor. Hani bunu bozabilecek tek şey dediğim gibi e, yüksek enflasyon verisi. Ama orada da hani e, özellikle emtia fiyatlarında hani petrol e, tarafı baktığımız zaman hani petrol hani en yukarıda altmış sekizlere gidiyor. Oradan böyle tekrardan altmış beş altmış altıya geliyor gibi. E, işte petrol konusunda tabii şeyler var. İşte e, Rusya-Ukrayna savaşı. Orada iş birazcık e, Rusya Kiev'e vurdukça Kiev'de dönüp e, Rusya'nın petrol rafineri tesislerini vuruyor. Bu birazcık e, fiyatlar üstünde etkili oluyor. Dün işte bir İsrail'in e, Hamas e, ekibine e, Katar'da bir saldırısı vardı. O bir e, global e, jeopolitik riski tekrardan oyunculara hatırlattı. E, o biraz petrol fiyatlarını yukarı getirdi ama bugün tekrar geriye doğru e, fiyatların aşağı geldiğini görüyoruz. Yani işte bu elektrikli araç kullanımları vesaire ve hani gitgide artan e, petrol çıkartılması e, gibi, yani arz tarafının artması gibi e, destekleyici faktörlerle aslında petrol fiyatına baktığımız zaman tüm piyasa oyuncularının önümüzdeki dönemlerde bir iki yıl içinde bu fiyatların çok daha aşağı geleceği yönünde. E, yani burada Amerikan Merkez Bankası politikalarına bakınca hemen bunun yanında da altın fiyatlarına bakmak lazım. Yani bu e, aşağı yukarı işte e, tarım dışı istihdam açıklandığından beri altın fiyatları herhalde üç bin üç yüz ellilerden e, üç bin altı yüzün üstüne üç bin altı yüz ellilere kadar, yani neredeyse e, yüzde sekizlik yüzde dokuzluk bir hareket yaptı. Ve bunu da işte bir, bir hafta on günlük bir e, zaman diliminde yaptı. Yani ben yani altın gibi bir enstrüman için hızlı bir hareket. İşte burada e, aslında fiyatlanan ne? E, hem faizler düşecek, Bir de işte hep bunu hani evvelki yayınlarda da belirtmiştik. Hani Trump tarafının e, Merkez Bankası üstünde bir baskısı var. Faizleri aman e, hızlı indirin. E, işte işsizlik kötü. Yani büyümeyi desteklememiz lazım. iki bin yirmi altı sonbaharında Amerika'da ara seçim var. Buraya e, kuvvetli bir ekonomiyle girmek istiyor haliyle Trump ve ekibi. E, yani burada gelen baskılar Merkez Bankası'nı bir prematüre e, faiz indirimi e, döngüsüne sokma riski var. E, bu da tabii altını çok destekleyen bir faktör. E, artı işte verilerin de zayıf gelmesiyle beraber altın hızlı bir hareket yaptı ama sanki buralarda ben e, birazcık dinlenme ihtimalini görüyorum. Hani e, hızlı bir hareket oldu, güzel bir hareket oldu. E, birazcık nefes alacaktır sanki altın diye düşünüyorum. E, yurt
Teşekkür ediyoruz Ferzan Bey. Buyurun.
Evet, yani yurt dışı ile ilgili aklıma gelen e, şeyler bunlar. Daha önceki e, haftalarda biraz e, Amerikan, yani G yedi ülkelerindeki uzun vadeli tahvillerin faizlerinden bahsetmiştik. Orada bir yukarı yönlü hareket vardı. E, o hareket de biraz sönümlenmiş gibi gözüküyor. E, işte bu gelen veriler hani e, aslında Amerika e, birazcık yavaşlarsa bunun dünyaya da yayılacağını, dünyayı da biraz kontrol altında tutacağını düşündükleri için genel olarak bir e, faizlerde genel bir gevşeme trendi de oluştu şimdilik ama yani oralar bir e, saatli bomba gibi her an e, tekrar bütçe tarafından gelecek kötü haberlerle tekrardan oralar kızışabilir diyelim. Evet, yurt dışı ile ilgili benim paylaşacaklarım bunlar.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ee, Trump konusundan bahsetmiştiniz. Ee, o konuyla ilgili ufak bir noktaya değinmek isterim. O tarafta da sular durulmuyor aslında. Ee, Amerika Başkanı Donald Trump, Putin'e baskı uygulamak için daha geniş bir stratejinin parçası olarak Avrupa Birliği yetkililerine Çin ve Hindistan'a yüzde yüze varan gümrük vergileri uygulama çağrısında bulundu. Daha önce de biliyorsunuz ki Trump-Putin arasında bir zirve gerçekleşmişti. Ee, bu zirve Trump tarafından Rusya cephesi için öngördüğü politikaların e, Rusya için herhangi bir yansıması olur mu? Yani Trump'ın açıklamalarına ne dersiniz bu durumda?
Evet. Valla orası da karışık bir durum. Ee, dediğin gibi yani işte çeşitli e, gruplar, ekipler bir araya geliyor. İşte Zelenski ile de Avrupalı liderler bir araya, Amerika, işte Trump bir araya geldi, Putin'le bir araya geldi, büyük bir zirve yaptılar. Sanki böyle bir e, hani haftaya neredeyse ateşkes olacak gibi bir hava e, estirmişlerdi ama şu an o, o havadan çok uzaktayız. Hani iki tarafta e, eski retoriğine geri döndü. Yani işte Rusya e, elindeki bütün e, saldırı gücüyle Ukrayna'yı bombalıyor. Hani olası bir e, ateşkes ya da barış masasına e, mümkün olduğu kadar fazla Ukrayna toprağını kontrol altına alarak girmek istiyor. Bu onların politikası. Oradan asla şaşmadılar. Yani Amerika ile görüşürken de, Trump'la görüşürken de bunlar devam ediyordu. Orası devam ediyor. İşte Amerika, Trump tarafı bir e, nasıl diyeyim, bir iyimserliğe kapılmıştı. Barışın belki de e, olacağını düşünüyordu. E, hatta o günlerde işte dediğin gibi e, şeyler, e, tarifeler, e, özellikle Hindistan'a, yani ikincil tarifeler deniyor buna. Hindistan ve Çin'e e, tarife konmayacağı e, konuşuluyordu ama e, Rusya tekrar eski e, gücüne, yani eski davranış şekline döndükçe Amerika da eski davranış şekline dönüyor. O da tekrardan tarifeleri e, gündeme getirmeye başladı. Çünkü hani hepimiz biliyoruz ki Rusya'nın bu e, savaşı sürdürebilmesindeki en büyük finansal kaynak işte doğalgaz, petrol. Yani bunların en büyük alıcıları da Çin ve Hindistan ve hatta Hindistan'ı e, alınan bu petrolleri ikinci piyasada başka ülkelere satmakla da suçlanıyor. E, yani orada bir e, tekrardan tarife gelebilir, ek tarifeler gelebilir, Çin'e de gelebilir. Gelirse şaşırmam ama hani nette şöyle bir şey oluyor aslında. Amerika e, Çin ve Rusya'nın arasını açmaya, arasını bölmeye çalışırken tam tersine Hindistan da buna dahil. Çin, Hindistan ve Rusya daha da birbirlerine yakınlaşıyorlar. Hani Amerika'yı, Amerikan dolarını sistemin dışında tutacak şekilde biz kendi içimizde nasıl alışveriş yaparız? İşte bu doğal kaynakları veya ekonomik şeyleri, alışverişleri nasıl yaparız konusunda işte zirve üstüne zirve yapıyorlar. Dolayısıyla yani Amerika hani elinde bir tarife e, silahı var ve tabii ki çok büyük bir askeri gücü var ama sanki işler Amerika'nın istediği e, şekilde ilerlemiyor gibi ben dışarıdan görüyorum. Hani Amerika bir şeyler yaptıkça öbür ülkeler daha çok birbirine kenetleniyor gibi bir durumdayız.
Teşekkür ediyoruz Ferzan Bey.
Yani.
E, yurt içi kısmında da bir takım gelişmeler söz konusu. E, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch e, bu yılın ikinci çeyreğinde beklenenden güçlü performansının ardından Türkiye ekonomisinin büyüme tahmininin yükseltildiği yansıtılan raporda ülke ekonomisinin iki bin yirmi beş yılına ilişkin büyüme beklentisinin iki nokta dokuzdan yüzde üç buçuğa çıkarıldığını aktardı. Bu beklenti sene sonuna kadar değişir mi sizce? Bu konu hakkında fikriniz nedir?
E, valla büyüme konusu tabii aslında e, gelen ikinci çeyrek verisi e, herkese e, büyük bir sürpriz oldu, dört nokta sekiz. Belli ki e, yabancılarda veya derecelendirme kuruluşları da böyle bir şey beklemiyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla hemen e, veri setlerini e, güncellediler. E, yüzde üç buçuğa doğru çektiler. E, yani senenin kalanında e, risk olarak tabii bu e, Malum hepimizin takip ettiği siyasi çalkantı var. Ama işte bence siyasi çalkantı da artık hani sürpriz olma etkisini yavaş yavaş kaybediyor ve hani insanlar biraz daha fazla ya tamam hani siyaset tarafında ne oluyorsa oluyor, biz hani kendi işimize bakalım, işte ne yapacağız, ne edeceğiz, ona odaklanalım gibi e, düşünce tarzına girişiyorlar. Dolayısıyla ben büyüme tarafında hani çok aşağı yönlü bir risk görmüyorum. E, zaten hani bu e, bir yandan siyasi gelişmeler olurken de haftanın başında orta vadeli plan açıklandı. Yani bu orta açıklanan orta vadeli planı e, özellikle yabancı yatırımcı bence çok beğendi. Neden beğendi? Yani e, şeye baktığınız zaman orta vadeli planın e, projeksiyonlarına baktığınız zaman, tabii bu projeksiyonlar gerçekleşir gerçekleşmez o tabii ki ayrı bir tartışma konusu ama ortaya konan iradede e, enflasyonun düşmesi bekleniyor ya da o yönde çaba sarf edilmesi bekleniyor. E, daha e, ılıman bir büyüme rakamı işte üçler üç buçuklar falan te- telaffuz ediliyor. Hani her zaman Türkiye işte beşin, beşin altını böyle e, kabul etmezdi, sevmezdi. Hani o mind, e, şeyden, o bakış açısından biraz daha böyle üçlü üç buçuklu büyümelere gibi gelinmesi sanki ekonominin e, daha bir dengelen, dengeleneceği anlamına geldiği için yabancı yatırımcı tarafından e, çok olumlu bulundu. Özellikle bütçe açıkları tarafında da e, hani hem alınan tedbirler ve önümüzdeki dönemde de alınacak tedbirler konusunda e, verilen garantiler yabancıları çok e, mutlu etti. Hani bunlardan aslında e, Morgan Stanley e, bir e, Ankara ve İstanbul'da yatırımcı ve e, şeylerle e, resmi kurumlarla bir e, şey yaptı. E, ziyaretler serisi yaptı ve hani bu ziyaretler sonucunda elde ettikleri yani görüş e, hani Merkez Bankası'nın e, reel faiz vermeye devam edeceği, dolayısıyla da hani e, yabancı açısından hani siyasi çalkantılar olsa bile e, dolar T L üstünden carry trade'in devam edeceği bir e, dönemin devam dönemin devam etmesini bekliyorlar. E, hani e, enflasyonu da işte peyderpey e, yıl sonu otuz, iki bin yirmi altıda yirmi bir gibi e, beklentileri var. E, yani yabancının bakış açısı biraz hani böyle Türkiye e, işte bono faizleri belki çok uçup kaçmayacak, çok aşağı inmeyecek. E, işte e, borsa endeksi belki çok hani e, yukarı gitmeyecek ama e, hani e, yüksek faiz, yüksek reel faiz ödeyerek rezerv birikimi devam edecek. E, işte bütçe açıkları kontrol altına alınacak, enflasyon kontrol altına alınacak. Yani dolayısıyla bu ortodoks politikaların devam edeceği şeklinde bir kanıya sahip. Yani çok da uzak bir görüş değil aslında bu. Hani şahsi fikrim, hani iki bin yirmi altı yılında da bunun devam edip hani e, enflasyon tarafında belli bir noktaya ulaşıldıktan sonra özellikle iki bin yirmi yedide bence büyümenin biraz daha destekleneceği ve yavaş yavaş Belki muhtemel iki bin yirmi yedi erken seçimine e, iyi bir ekonomik tabloyla girmek isteyecektir e, hükümet ve politika yapıcılar. E, yine yurt içinde de malum yarın e, büyük bir e, karar var. E, Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplanıyor. E, ayın üçünde açıklanan enflasyon verisi öncesi neredeyse üç yüz baz puan, belki hani üç yüzün üstü olur mu diyenler dahi vardı. Ancak yüksek açıklanan enflasyon sonrası e, o beklentiler biraz törpülendi. Orada da şöyle e, yabancı yatırımcılar iki yüz baz puan e, indirim bekliyorlar. E, yerli içerideki oyuncular bir son birkaç gündür iki yüz elli baz puana doğru e, bir e, eğilim gösterdiler ama herhalde orada da e, Merkez Bankası iki yüz baz puan indirerek yoluna devam edecektir. Bu e, şeyde açıklanan, üç Eylül'de açıklanan e, enflasyon verisinden sonra dahi e, Merkez Bankası Başkanı e, yıl sonu yirmi dokuzun altında kapatacağız e, argümanından vazgeçmedi. Onu devam ettiriyor. E, bakalım göreceğiz yani hani önümüzdeki aylar Eylül, Ekim e, özellikle hani Türkiye'de mevsimsel olarak enflasyonun zor olduğu bir aylar. Ancak da veriden çıkacak e, datalar da çok yüksek. İşte onun yerine birazcık daha aşağıda bir veriler eklenirse otuz aslında çok zor değil. otuz, yirmi dokuz oralar olabilir gibi gözüküyor.
Teşekkür ederiz Ferzan Bey. Ee, izleyicilerimizden bir soru gelmiş.
Teşekkür.
Ee, Kaan Bey sormuş. Dolar döviz getirisinin repoya yakınsamasını beklemeli miyiz? Yoksa bu makas devam edecek midir? İyi yayınlar demiş. Teşekkürler.
Şöyle e, aslında işte e, Merkez Bankası'nın bütün e, para politikasındaki ya da rezerv biriktirme politikasının arkasında yatan şey T L e, cinsi enstrümanların getirisinin, işte borsa olur, bu hazine bonosu olur, repo olur, mevduat olur, getirisinin daha yüksek olarak dövizden daha fazla getiri sağlanabilmesi. Hani bunun için aslında Merkez Bankası çabalıyor ve bu çabasına devam edecektir. Yani e, T L reel bazda değer kazanmaya ve e, yatırımcısına da e, değer kazandırmaya devam edecektir.
Teşekkür ederiz Ferzan Bey. Son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mıdır?
Vallahi düşünüyorum aslında hani e, bayağı bir şeyi e, konuştuk gibi geliyor. Yok, başka ekleyeceğim bir şey yok. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz o halde. Ben de teşekkür ederim.
İzleyicilere de teşekkür ediyorum.
Haftaya tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle o halde. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın Ferzan Bey.
Sağ olun, görüşürüz.